Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biraz din ve cemaatler üzerine tartışmaya dair bir şeyler söylemeye çalışacağız. Ama bu söylemeye çalışacaklarımız, söyleyeceklerimiz Bulbul Sıddiqi'nin 2018 yılında yazdığı Becoming Good Muslim, The Tebliğ Cemaat in the UK and Bangladesh, yani Türkçesi olarak söyleyecek olursak İyi Müslüman Olmak İngiltere'de ve Bangladeş'te Tebliğ Cemaati kitabının başlığı. Öncelikle bu kitap özelinde dini cemaatlerin birey ve toplum hayatına ve devletle olan ilişkilerine dair meselelere bakmaya çalışacağız. Ve kitap içerisine girdiğimizde şunu görmüş olacağız. Her ne kadar artık günümüz toplumlarında dinin etkisinin olmayacağını, ateizmin artacağı, daha da büyük olacağı söylense de bunların çok da rasyonel söylemler olmadığını ifade edebiliriz. Çünkü insanların özellikle şu içinde bulunduğumuz süreçten düşündüğümüz zaman bir şeyin çaresi yoksa, bir şeyin çözümü yoksa sığınacakları bir yer arıyor insanlar. Yani bir şeye sığınmak ihtiyacı ve bu sığınma ihtiyacı en güzel şekliyle dinlerde, yani insanlar bir şeye inandıkları zaman, tabii bu kimisi başka bir şeye de inanabilir. Örneğin bilime de inanabilir. Yani bilimin öncülük edeceğine inandığın zaman da o da senin için bir din aslında. Yani örneğin pozitivizm ya da feminizme büyük değer atfediyorsan ya da Marx'ın söylemlerini olmazsa olmaz her şeyin açıklayıcısı, her şeyin Marx tarafından detaylı şekilde açıklandığını inanıyorsan, bir inanç varsa o da senin için bir dine sığınacağın. Dolayısıyla bugün bu kitap özelinde, bu Bülbül Sıddık'ın 2018'deki bu kitap özelinde anlattıklarımızdan ve kitabın içerisinde, kitabın bölümlerine dair böyle detayları paylaştığımızda zaten siz de neden dinin hem birey hayatı için hem de devletlerin kullandığı bir enstrüman bir anlamda olduğunu göreceksiniz. Çünkü her devlet Her hükümet dinden vazgeçemez. Kim olursa olsun. En ateist bugün hükümet de gelse dünyanın dört bir yanında, örneğin Trump. Yani hiç dindarlıkla uzaktan yakından alakası var mı? Yok. Ama ne yapıyor? Eline İncil alıp protestolarda insanların, inanan insanların ya da inançlı olduğunu düşündüğü büyük bir kesimin desteğini almak peşinde uğraşında oluyor. Dolayısıyla hangi güç, hangi dünyanın hangi yönetimi olursa olsun ister istemez dinle ya da dinin yorumlarıyla haşır neşir olmak zorunda kalıyor, kalacak da. Ya bundan sonra da yani öyle dinler etkisini yitirecek vesaire gibi bir şey yok. Onun yerine gelecek olan öğreti de bir anlamda zaten din olacak. Yani bir şey ya sorgusuz sualsiz inanma ihtiyacı hissediyorsun. Yani birileri diyor ki bilim adamları şunu derse ancak o zaman rahat olacağım. Demek ki ona sığınıyorsun. Ya da araştırmalarda ne çıkarsa ben ona göre hareket edeceğim dediğin zaman da sığındığın yer, inandığın, tutunduğun nokta dal o olduğu zaman yine o da bizim için bir dine dönüşmüş. Günümüz dini, yani günümüzde özel bir din algısı olmuş oluyor bir anlamda. Bu kısa biraz uzattık girişi ama bundan sonra kısaca şöyle hızlıca kitabın içeriğine doğru baktığımızda Bülbül Sıddiki'den bahsedelim arkadaşlar. Öncelikle Bangladeş'te siyaset bilimi ve sosyoloji bölümünde çalışıyor. North South Üniversitesi'nde. Doktorasını İngiltere'de yapıyor. Cardiff Üniversitesi'nde yapıyor ve bu kitabı da aslında doktora çalışmasının bir ürünü. Yani doktora tezinin kitaplaştırılmış arasında o kitap.
Eser kısaca arkadaşlar din, devlet ve toplum ilişkilerinin gözler önüne serilmesinde teorik ve gözlemlere dayalı
bilgiler neticesinde ortaya çıkmış bir eser. Baktığımızda kısaca girişte arkadaşlar yazar kitabın girişinde bu eserin, bu çalışmanın arka planı hakkında bize bilgi veriyor. Öncelikle bu giriş bölümünde Tebliğ Cemaati'nin ortaya çıkış sürecini ve bu cemaatin temel ilkelerini ortaya koyuyor. Ve burada Tebliğ Cemaati'nin bir inanç yenileme hareketi olduğunu ifade ediyor. Baktığımız zaman bu cemaatin kurucusu Mevlana Muhammed İlyas 1885 ile 1944 yılları arasında yaşamış bir dini lider.
Muhammed İlyas 1920'lerde arkadaşlar Hindistan'daki tebliğ hareketini Müslümanları gerçek Müslümanlar, yani real Muslims, gerçek Müslüman haline getirme arzusuyla başlatıyor. Ve bu hareketin genellikle şu ana kadarki olan insanlar aslında yarım bir Müslümanlık yaşadığı bu tebliğ cemaatinin öğretileriyle, bu inanç ilim hareketiyle içine girdikleri andan itibaren bir gerçek Müslüman olma yolunda ilerleyeceklerini ifade ediyor genel olarak. Bu noktada tebliğ cemaatine göre arkadaşlar baktığımız zaman asıl amaçları
bireysel ruhsal arındırmadır.
Ve bu süreçte de tebliğcilerin bir dizi başka ritüelleri de sürdürmesi gerekiyor. Burada temel olarak 5 görev olarak bilinen bir ritüel dikkat çekiyor. Bunlardan birincisi arkadaşlar her hafta iki adet gast, yani vaaz ziyareti yapmaları. İkincisi her gün iki talim, yani iki talim dediğimiz iki çalışma seansları yapmaları.
Üçüncüsü her ay tebliğ, yani dava yolculuğunda en az 3 gün geçirmek. Dava yani Arapça olarak baktığımızda en az 3 gün bu
her ay izlenmesi, yapılması gereken bir yolculuk. Dördüncüsü camide günlük toplantılara katılmak. Buna maşura diyorlar. Beşincisi arkadaşlar insanların
dua etmeleri ve tebliğ cemaatine katılmaları için her gün 2,5 saat harcamak.